Üçüncü göz çakramız için his yüklemeleri. Duru görüyle görmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Duru görüyle görmeye layık olduğumu, izinli olduğumu biliyorum. Sezgilerime güvenmenin yaradan tanımını biliyorum. Sezgilerime güvenmenin benim için mümkün, kolay, güvenli olduğunu biliyorum. Önceden hissetmeyi biliyorum ve önceden hissettiklerimi muhakeme ederek, değerlendirerek ona göre hareket etmeyi ve akışta olmayı biliyorum. Başkalarının duygularıyla kendi duygularım arasındaki farkı biliyorum. Başkalarının düşünceleriyle kendi düşüncelerim arasındaki farkı biliyorum. Duygularıma, sezgilerime güvenerek yaşamanın benim için mümkün, kolay, güvenli olduğunu biliyorum. Bu hislerin size yüklenmesi için yorumlara evet yazabilirsiniz ve sezgilerinize güvenmeyi seçin. Hoşça kalın.